ÖSYM buradan çok sordu. Arkadaşlar ÖSYM'nin çıkmış sorularına baktığımızda sınıflandırma ünitesinden alem karşılaştırmalarını çok sormuş. Mesela bakteri ile arkeyi karşılaştırmış. İşte bakteri, bitki, mantarı karşılaştırmış. İşte bitki ile mantarı karşılaştırmış. Protistle bakteriyi karşılaştırmış. Yani ÖSYM arkadaşlar alem karşılaştırmalarını çok seviyor. Peki alemleri hangi açılardan karşılaştırır? İşte bakteri arkelerde aralarındaki histon proteinin olmaması kısmını veya arkelerin işte hastalık yapıcı özelliklerinin henüz tam olarak keşfedilmemesi, ökaryotlara benzemesi ve ribozom yapılarının farklı olmasıyla bakteri, bitki, mantar arasındaki karşılaştırma hücre duvar yapısına göre yapmış. İşte bakteride peptidoglikan, bitkide selüloz, mantarda arkadaşlar kitin hücre çeperinin varlığından dem vurmuş. Bitki mantar arasındaki benzerlikler ve farklılıklar, işte hücre duvarı benzerliği, ototrof heterotrof farklılıkları arkadaşlar. Ama hücre duvarlarının yapısı da tabii yine farklı. Hücre duvarının varlığı ortak ama yapısı farklı. Mantarda kitinden oluşmuş, bitkide ise arkadaşlar selülozdan oluşmuş. Protiste bakteri arasında ise arkadaşlar aslında burada da yine kavram karmaşası üzerinden sizi vurabilirler. Nasıl vurabilirler? Sonuçta protistler bir hücreli ve öğrencinin büyük bir kısmı amipi, paramesyumu, öglenayı bakteri sanıyor arkadaşlar. Tabi burada amip, bakteri ve paramesyumun üzülmemesi için ÖSYM siz öğrencileri ters köşe yapabilir. Dikkatli olmanıza fayda var. Arkadaşlar ÖSYM alem karşılaştırmalarından çok fazla sormuş. Lütfen bu noktaya dikkat edelim.